Bitlo Bülten'den herkese merhaba. Gelişmelerle karşınızdayız. Ülkemizde haftalardır tartışılan ve merakla beklenen asgari ücret zammı açıklandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücrete %30 zam yapıldığını açıkladı. Böylece şu anda 17.002 TL olan asgari ücret 22.104 TL'ye yükseldi. Asgari ücret kararı borsayı olumlu etkilerken BIST 100 endeksi güne %1,80 artışla 9846 puandan başladı. Kripto paralar tarafında ise BlackRock'ın Bitcoin ETF'si IBIT rekor miktarda günlük çıkış kaydetti. Fon 24 Aralık'ta 188,7 milyon dolarlık bir çıkışla şimdiye kadarki en büyük günlük kaybını yaşadı. Siz de gelişmelerden haberdar olmak için Bitlo YouTube kanalına abone, 240'tan fazla kripto parayla işlem yapmak için Bitlo'ya üye olmayı unutmayın. Hemen aşağıda link.
Bitlo, senin devrin Bitlo.